Başkan merhaba. Bugün PlayStation beşimiz için üç D Pulse headsetini aldık. Sony'ye özel çıkmış. Hemen bunu açmaya başlayalım. MediaMarkt'tan aldım ben bunu. dokuz yüz seksen dokuz liraya indirimde aldım. Normalde internette fiyatları bin beş yüz civarlarında geziyor. Hemen açmaya başlayalım kutumuzu. Bayağı bir heyecanlıyım başkan. Evet. İçinde faturası ve MediaMarkt'la ilgili online alışveriş yaptığınız için teşekkür eden bir kağıt. Faturamız ve canavar kulaklığımız. Ve böyle bir kutuda geliyor. Kargoda ekstra bir kutunun içinde geliyor. Korunaklı bir şekilde geliyor. Hemen şunu kenara atıp cihazımızı açalım. Şu güvenlik bandına bakalım açılmış mı daha önce diye. Şöyle baktığımızda açıldığını gösteren bir şey yok. Ekranında bir lastik takmışlar. Neden takmışlar bunu da anlamadım. Başkanım hemen bunu da şu şey çok koparmadan şu güvenlik bandını ne olur ne olmaz diye şunu dikkatli bir şekilde açalım. Evet. Cihaza yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bizim şurada bir kullanım kılavuzu var. İlk başlarken diye. Burada da farklı dilde yazılmış gene bir kullanım kılavuzu var. Şöyle. Şöyle bir kutunun içine oturtmuşlar. Şunu da kenara koyalım. Kulaklığımız elimizde. Hepimize hayırlı olsun. Bunun detaylı incelemesini de çekeceğim. Önce üzerindeki tuşlara bakalım. Şurada Type-C girişini görüyorsun başkan. Bu Type-C girişinden şarj olduğunu, burada da üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Burada ses açıp kapatmaya yarayan, mikrofon sesini açıp kapatmaya yarayan tuşumuz var. Burada da gene aynı şekilde sesi kısıp açma volüm tuşu. Burada da monitör, chat ve oyun içi, oyun sesiyle chat sesi arasında gidip gelmemizi sağlayan iki tuş gözüküyor. Hemen bunu denemeye geçeceğiz. Bakalım başka ne var? Ee, şurada ekstra bir aparatı daha var. Bu aparatın içinde de büyük ihtimal jack girişi ve U S B adaptörü var. Aynen.
Burada üç buçuk milimetrelik jack girişi. PlayStation beş cihazımıza bağlayacağımız U S B algılayıcı var, wireless algılayıcı var. Cihazla iletişim kurmamızı sağlayacak. Burada da gene ekstradan bir Type-C ve U S B girişli kablomuz çıkıyor. Bunun detaylı incelemesi için bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Abone olarak bir sonraki muhteşem inceleme videosuyla görüşürüz. Bay bay. Yastıklar da yumuşakmış.